Çukur'da geçtiğimiz bölümde çok çok güzel şeyler oldu. Çok çok güzel sahneler vardı. Yamaç Koçovalı tekrardan özüne döndü. Cumali Koçovalı tekrardan özüne döndü. Yamaç Koçovalı Cumali amca büyük bir racon kesti ve savaşı başlattı diyorum. Bu videomuzun analizine hemen geçiyorum arkadaşlar ama önceden like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi hemen analize geçelim. Öncelikle ben hemen bir şey söylemek istiyorum. Geçtiğimiz bölümde ben geçtiğimiz bölüm diyorum pardon. Geçtiğimiz videoda ben ne demiştim arkadaşlar? Bu geçtiğimiz bölümde Efsun'a acı çektiren o pavyoncu göbekli adamın Yamaç Koçovalı tarafından ağır işkence tarafından öldüreceğini söylemiştim ve Efyam'ın kavuşacağını söylemiştim. Fakat bu bölümde olmadı. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar önümüzdeki bölüme sarktı. Bu bilgiler doğru arkadaşlar ama bir bölüm daha sarktı. Çünkü bu sahneler arkadaşlar yaklaşık 1,5 hafta önce çekildi. 1,5 hafta önce çekildi ama hala yayınlamıyorlar ama büyük bir ihtimalle önümüzdeki bölümde hem Efyam kavuşacak hem de o adamı, pavyoncu adamı Yamaç Koçovalı çok kötü bir şekilde öldürecek diyorum ve hemen diğer detaya geçiyorum. Yani biliyorsunuz ki Yamaç Koçovalı özüne döndü. Nasıl özüne döndü? Öncelikle arkadaşlar Efsun'u kurtarmaya gitti ve pavyonda birçok kişiyi dövdü. Bu birincisiydi ve ikincisi de arkadaşlar mahalleye geldiğinde Cumali amca büyük bir racon kesmişti. Ne demişti? Ya bu mahalleyi sana rağmen ya da beraber bu mahalleyi eskiye çevireceğim demişti. Büyük bir racon kesmişti ve ne demişti Vartolu'ya? Salih, ben o adamın elini öpersem 7 sülalemin kainat büyük savaşı başlatmış oldu. Gözümüzün önünde neredeyse Yamaç Koçovalı ve Cumali amcanın, yani Çukur vs Çukur ve Cumali amcanın savaşı başladığını söylüyorum ve arkadaşlar Yamaç Koçovalı özüne döndü ama biraz özüne döndü. Yamaç Koçovalı arkadaşlar şu an bir bilgi aldım. Yamaç Koçovalı arkadaşlar birinci sezondaki gibi tıraş olacak. Birinci sezondaki gibi arkadaşlar herkese racon kesecek ve birinci sezondaki gibi arkadaşlar Koçovalı evine girmeyecek. Koçovalı evinin önünde oturacak. Birinci sezondaki gibi eski Yamaç Koçovalı olacak diyorum ve hemen Cumali Koçovalı'ya, abisi Cumali Koçovalı'ya geçiyorum. Arkadaşlar geçtiğimiz videoda ben söylemiştim Cumali Koçovalı'nın eskiye döneceğini ve bu geçtiğimiz bölümde birazını gördük. Nasıl gördük? Yamaç pavyonda tam Efsun'un yanına giderken oradaki o zengin adam Yamacı sıktı ve oradan Cumali Koçovalı bıçağını o adamın boğazına dayatarak bir tokat vurdu ve eski Cumali Koçovalı'nın geldiğini görmüş olduk. Fakat bu böyle yetmez. Geçtiğimiz bölümlerde eski Cumali Koçovalı tam anlamıyla o racon kesen o pis Cumali Koçovalı tekrardan gelecek diyorum ve Efsun haberine hemen geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bir haber var, yani bir Detay var. Efyam, yani Efyamcıları sevindirecek bir şey var ama ben hala onun ne kadar net olduğunu bir türlü öğrenemedim arkadaşlar. Aslında öğrenirdim fakat bu videoyu size yetiştirmem gerektiği için öğrenemedim ama öğrenirsem arkadaşlar kısa video olsa bile onu YouTube kanalıma aktaracağım, atacağım ama dediğim gibi arkadaşlar Efyam'ı sevindirecek, Efyamcıları sevindirecek çok güzel bir haber var diyorum ve diğer Efsun detayına geçiyorum. Arkadaşlar şu anda Çukur çekim aşamasında ve Efsun'un arkadaşlar büyük bir ihtimalle bir haber aldım. Efsun'un arkadaşlar kendi evinde Yamaç'la beraber çekimleri gerçekleştirilmiş. Yani böyle şeyler olmuş arkadaşlar ama ne kadar doğru yine söylüyorum bilmiyorum. Bu birkaç detayı, birkaç analizini arkadaşlar gerçeğini öğrenemedim ama konuşulan şey Efsun'un tekrardan kendi evine gitti ve Yamaç'la beraber arkadaşlar çekimleri olduğunu söylüyorum ve önümüzdeki bölümde arkadaşlar dediğim gibi büyük bir ihtimalle Efyam'ın kavuşacağını söylüyorum ve arkadaşlar bir haber daha var. Bunun da ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar ama büyük bir ihtimalle doğru. Şöyle arkadaşlar geçen hafta arkadaşlar Efsun Çent'in Efsun'un Koçovalı evine gittiğini, Yamaç'ın herkesi Efsun karşısından tembihlediğini ve Efsun ve Sultan Koçovalı'nın ufak bir yüzleşmesinin olacağını söylemiştim arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bunlar olacak. Ne kadar doğru olduğunu cidden dediğim gibi bilmiyorum arkadaşlar. Bu haberleri aslında bugün öğrenecektim ama video atmakta biraz geciktiğim için arkadaşlar öğrenemeden hemen eve geldim ve size bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi öğrendiğimde arkadaşlar hemen YouTube kanalıma atacağım. Siz de izleyebilirsiniz. Like atıp abone olsanız da çok sevinirim diyorum ve ufak bir Yamaç detayına geçiyorum arkadaşlar. Yamaç Koçovalı özüne dönecek dedim. Evet, bir haber daha var arkadaşlar. Bu sanırım büyük bir ihtimalle doğru arkadaşlar. Yamaç Koçovalı her şeyi hatırladığında ve eski özüne döndüğünde, gerçek Yamaç Koçovalı olduğunda Sultan Koçovalı ile arkadaşlar bir yüzleşmesi olacak. O da Efsun'u neden evden attığını ve onu Efsun'u attığı için bütün bu olayların başına geldiğini söyleyecek, ufak çaplı bir atışma olacağını söylüyorum arkadaşlar. Böyle bir bilgi benim elime geldi sağ olsun kardeşlerim, sağ olsun büyük abilerim bana bilgiler yetiştiriyor sağ olsun arkadaşlar. Videomuzu kapatmadan bir şey daha söylüyorum. Dediğim gibi Yamaç Koçovalı Cumali Amca ve Çukur'un savaşını başlattı. Koçovalı ailesinden birkaç kişi Yamaç'ın yanında olacak ve Çukur'un birkaçı Yamaç Koçovalı'nın yanında olacak arkadaşlar. Ve Yamaç Koçovalı Cumali Amca büyük bir darbe yaratacak. Nasıl bir darbe yaratacak? Şimdi Erdenetler zamanına dönelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Yamaç Koçovalı ne yaparsa yapsın Erdenetleri bitirememişti. Neden bitirememişti? Çünkü onların dayanağının para olduğunu bilmiyordu. Cumali amcanın da dayanağı para arkadaşlar. Yamaç Koçovalı uyuşturucu fabrikalarını, uyuşturucu üretilen depoların hepsini patlatacak ve Cumali amcaya gelen paraların önünü kesecek. Cumali amcayı bir tık sıkıntılar yaşatacak. Fakat Cumali amcanın da böyle şeylere sessiz kalmayacağını ve arkadaşlar Cumali amcanın da ağır ama ağır cevapları olacağını söylüyorum. Ve arkadaşlar son 10 bölüm kaldı. Lütfen Çukur geçtiğimiz bölümde, hatta pazartesi günü arkadaşlar sadece Sefer'in Kızı adlı dizi hariç bütün dizilerde düşüş yaşandı ama Çukur'da ufak bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Ama yine de dediğim gibi pazartesi günü saat 8'de arkadaşlar Çukur'u lütfen dostunuz, akrabanız, bütün ailenize haber verip arkadaşlar 8'de Show TV'de pazartesi günü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hala geri sayım başladı, 10 bölüm diye bir uyarı atmadılar. Umarım atmazlar. Umarım arkadaşlar sezon finali kararı alınır diyorum ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Biraz hızlı bir video oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Aslında elimde hala kulağıma gelen birkaç detay daha var ha. Ama arkadaşlar şu anda bana yardım eden kardeşlerimin ve bana yardım eden büyük abilerimin onu netleştirmesini bekliyorum. Netleştirdiklerinde dediğim gibi ufak bir video da olsa atacağımı söylüyorum arkadaşlar ve videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.